Değerli izleyiciler, merhaba. Ben Kudret AYYILDIR, GCM Yatırım Araştırma Müdür Yardımcısıyım. Her pazartesi günü olduğu gibi sizlerle Kardemir, Ereğli, Bist30 ve Bist100 ile alakalı gerek spot tarafta gerekse vadeli tarafta nasıl bir beklenti söz konusu bu soruların cevaplarını aktaracağız. Tabii ki çok kritik bir haftayı geride bıraktık. ABD Merkez Bankası, İngiltere Merkez Bankası, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası kararlarını incelemiş olduk. Ana odak noktamız FED'di ve FED'den 25 baz puan faiz artışı startı verildi. Akabinde yıl içerisinde de 6 faiz artışı beklentisi gündemi meşgul etti. Ek olarak da bilanço daraltma süreci gündemimizi ayrıca meşgul eden maddelerden birisiydi. Nitekim yeni dönemde özellikle Mayıs toplantısı, Mayıs ve Haziran toplantılarında Fed'in daha agresif bir tutum oluşturup oluşturmayacağını da izliyor olacağız. Tabii ki bu sürece kadar enflasyon dinamiklerini takip edeceğiz. Enflasyon, büyüme, istihdam piyasasındaki gelişmeler bu anlamda önemli olacaktır. Ama tabii buna birazcık daha es verip şu anda Rusya-Ukrayna sürecini daha yakinen takip edeceğiz. Tabii global tarafta bu süreç nasıl etkilenecek? Biz kendi iş dinamiklerimizde o pozitif havamıza devam edecek miyiz? Bunu incelemekte fayda var. Şu an için baktığımız zaman da açılış sonrasındaki görüntüler pozitif. Bist30 endeksi %0.57, Bist100 endeksi %0.67. Vadeliler tarafında, yani global tarafta vadelilerde negatif bir görüntü var. Başa baş ve negatif bir görüntü. Ama biz şu anda pozitif bir şekilde hareketlerimize devam ediyoruz. Bist30 içerisindeki spot hisselerde sadece şu anda 2 ya da 3 tane hissenin negatif tarafta kaldığını ama genel anlamda bir pozitifliğin olduğunu çok net bir şekilde görebilmekteyiz. Tabii bu borsadaki yukarı yönlü hareketin genele yayılan bir hareket olmadığını da söylemekte fayda var. Özellikle son dönemlerde işte Ford Oto Koç Holding, Kozal, işte Ereğli Kardemir gibi gibi yani spesifik belli başlı hisselerin önderliğinde yükseliş hareketinin olduğunu söyleyebiliriz. Eğer bu genele yayılan bir görüntü olursa mevcut borsa performansımız daha da iyi noktalara taşınacaktır. Aksi takdirde belirli realizasyonlar ya da belirli hisseler önderliğinde hareketlerin devamına ilişkin düşünce ön planda kalmayı sürdürebilir. Bu sebeple de biraz daha dikkatli olmak gerekiyor. Şimdi tabii Şu ana kadar baktığımız zaman da bankacılık endeksi ve sanayi endeksi tarafında yukarı yönlü hareketler devam ediyor. Özellikle bankacılık endeksinin geçen hafta haftanın son bölümüne doğru oluşturduğu yukarı yönlü reaksiyonlar bu hafta bankacılığı bir adım daha öne belki de taşıyabilir. Ya bankacılık sektöründeki hisselerin daha ağırlıklı olduğu bir görüntü de belki izlenebilir. Ama sanayi olsun, bankacılık olsun gerçekten sektörel bazda da iyimser bir görüntünün olduğunu da söyleyebiliriz. Tabii bu bilgiler dağarcığında Bist30 ve Bist100 tarafındaki beklentiler nelerdir sorusunun cevabını hemen teknik beklentimizi aktararak başlayalım. İki grafiği aynı anda paylaşmakta fayda var. Zaten 240 dakikalık grafik ve borsa analizimizde üzerinde ısrarla durmuş olduğumuz hareketli ortalamalarımız önderliğinde yükseliş eğilimi devam ediyor. Özellikle Bist30 tarafında 2330-2335, Bist100 tarafında 2105 bölgesi, yani bu yılın zirve seviyesi olarak izah ettiğimiz rakamların üzerinde kalıcılaşması sebebiyle yükseliş eğilimine hız kesmeden devam etti. Tabi bu aklımıza neyi getiriyor? O zaman tüm zamanların zirve seviyesi, yani Bist30 tarafında 2678, Bist100 tarafında 2407'ye doğru bir hareketlilik potansiyelini kuvvetlendiriyor. Ancak biraz önce paylaştığım gibi eğer belli başlı hisseler önderliğinde bu hareketlilik devam edecekse biraz hareketler stabil kalabilir. Ama genele yayılan bir potansiyel hareket olursa tabii ki bu rakamları görebilmemiz şaşırtıcı olmayacaktır. Bunun öncesinde Bist30 tarafında 2530, Bist100 tarafında da 2280 seviyelerine doğru bir hareketlenme izlenebilir. RSI ve Money Flow Index göstergeleri aşırı bölgelerde. Tabii bu illa bir dönecek algısı oluşturmamalı. Özellikle Bist30 tarafında 2330, Bist100 tarafında 2105 bölgesi üzerinde kaldığı müddetçe algının pozitif tarafta kaldığını söyleyebiliriz. Bist30 ve Bist100 tarafını aktardıktan sonra spot taraftaki beklentilerimizi Ereğli ve Kardemir ile alakalı düşüncemizi de aktararak sonlandıralım. Sonra da Viop tarafına geçelim. Şimdi Ereğli tarafına baktığımızda biliyoruz ki Bist100 içerisinde ve Bist30 içerisinde ağırlığı en yüksek hissedir Ereğli ve Ereğli'nin son dönemdeki performansı gerçekten dikkat çekiyor. Tabii ki burada temettü verimi, fiyatın ondan sonra tekrar geri çekilme potansiyelleri gibi hususlar gündemi meşgul edecek ama grafik anlamında baktığımızda 30 seviyesinin üzerinde hala pozitif tarafta kaldığımızı söyleyebiliriz. Yani 30 seviyesi altında kalıcı bir reaksiyonu izlemediğimiz müddetçe Ereğli'nin yukarı yönlü performansını 37 seviyesini ve aşması durumunda 40 seviyesine doğru bir hareketlenme potansiyeli üzerinde durabiliriz. Dediğimiz gibi geri çekilmeler 30 seviyesi üzerinde kaldığı müddetçe bir pozitif trend beklentisi olarak gündemimizi meşgul edebilir.
Kardemir tarafında da hareketli ortalamalarımız kabataslak 10.50-12 aralığında devam etmektedir. O biraz daha uzak şu anki mevcut fiyata. Orada alt bölge olarak 14.45 trend çizgisine dikkat edebilirsiniz. Dikkat ettiyseniz bu bölge destek niteliği görevi görmekte. Bu sebeple 14.45 üzerinde trend, 14.45 altında tepki olarak dikkate alınabilir. Bu sebeple de bu bölgenin üzerinde 15.74, 16.65, bu bölgenin altında 13.72, 12.98 olarak seviyeleri baz alabiliriz. Ancak yine vurguladığım gibi yukarı yönlü reaksiyonlar hareketli ortalamalar eşliğinde devam etmektedir diyebiliriz. Spot tarafta bu bilgileri paylaştıktan sonra artık vadeli tarafa da geçebiliriz. Şu anda grafik olarak Bist30 Nisan vade ve 12 saatlik zaman dilimini incelediğimiz bir çalışmadır ve yükseliş trendi devam etmektedir. 2325 yükseliş trendinin alt bölgesidir. Yükseliş hareketi bu anlamda devam etmektedir. Yukarı tarafta 2475 baktığımız zaman son dönemin zirvesi, yani kabataslak bu yılın zirvesi diyebileceğimiz bir bölge 2475. Bu hafta 2475'in üzerinde kalıcılaşabilecek mi? Bunu inceliyor olacağız. Çünkü 2475'in üzerinde kalıcılaşması demek buradaki 2745 seviyesine doğru yeni bir hareketinde önünü açabilir. Aksi takdirde 2475-2325 arasında bir sıkışma eğilimi izlenebilir. Alternatif olarak beklemediğimiz bir senaryo olarak 2325'in altında kalıcı bir reaksiyon oluşması durumunda bu yükseliş hareketinin sona erebileceğini ve bandın alt bölgesi 2070'lere doğru tekrar bir satış baskısı oluşabileceğini söyleyebiliriz. Ama dediğimiz gibi bu ihtimal biraz daha zayıf bir ihtimal olarak karşımıza çıkmaktadır. Buradan Ereğli tarafına gelecek olursak, Ereğli tarafında da yükseliş trendi hareketi devam etmektedir. 150 periyotluk üstel hareketli ortalama işin pozitif trendini desteklemektedir. 28-20 seviyesinden geçmektedir ve yükseliş hareketi bu anlamda kıymetlidir. Yukarıda 23.42, 23.42 seviyesi de önemli bir direnç olarak karşımıza çıkıyor. Hem burada zirve bölgelerini temsil ediyor hem de trend çizgisinin neredeyse üst bölgesini temsil ediyor. Burada bir tepki hareketi olacak mı hususunu takip etmekte fayda var. Olası tepkiler 28-20 bölgesinin üzerinde kaldığı müddetçe tekrar trend yönlü görüntü açısından önemlidir. Hatırlatalım, Ereğli tarafında bir temettü süreci vardı. Temettüden sonraki fiyatlarda aşağı yönlü bir geri çekilmeler izlenebiliyor. Buna şaşırmamakta fayda var ama daha sonraki süreçte ilgili teknik bölgelerin üzerinde kalıp kalmayacağını takip ediyor olacağız. Spot tarafta da bu anlamda takip edilebilir Ereğli hissesi. Yakın vade görüntüsünde de hala pozitif trend devam etmektedir ve yukarı yönlü hareketlerde 33.42'nin aşılması 36.70-37 bölgesine doğru yeni bir beklentiyi gündeme taşıyabilir. Son olarak da Kardemir'e geçecek olursak, Kardemir'de hatırlarsınız 14.21'i referans almıştık. 14.21'in altında tepki, üzerinde trend şeklinde.
Dikkat ettiyseniz geçen hafta bu bölgenin altına sarkmalar olmadı. Tekrar toparlandı, yükseldi. Yani bu aslında kıymetli. Yukarı yönlü hareketlerin devamlılığı için. Tekrardan bu bölgeyi senaryomuz olarak kullanacağız. 14.21'in üzerinde trend, 14.21'in altında tepki. Ana destek bölgemiz 12'lerde ama ana bölgemize doğru bir tepki olur olmaz sorusunun cevabı 14.21'e göre verilecektir. Şu an için 14.21 ve 15.65 arasında bir sıkışma söz konusudur. Bu sebeple de ya 14.21'den dönüşünü takip etmek gerekiyor ya da 15.65'in geçilmesini takip etmek gerekiyor işin pozitif tarafında. Tepki tarafında ise 14.21 altında kalıcılık bu anlamda takip edilecek fiyat seviyeleri arasında kendisini kaydetmektedir diyebiliriz. Genel çerçevede Kardemir Ereğli Bist30 Bist100 tarafındaki hem spot hem vadeli taraftaki beklentilerimizi bu şekilde izah etmiş olduk. Kapanış öncesi tekrardan borsaya baktığımız zaman da yine pozitif tarafta kaldığımızı söyleyebiliriz. Bist 100 şu anda %0.53, Bist30 %0.39, vadeli tarafta global negatif tarafta şu an için BIST 30'a baktığımız zaman da yaklaşık olarak 6 tane hissenin negatif tarafta kaldığını, genel çerçevede pozitif görüntünün ağırlıkta olduğunu, Aselsan, Tüpraş, Petkim gibi hisselerinde bu anlamda başı çektiğini söyleyebiliriz. Bist30 ve BIST 100'de ağırlığı en yüksek hisselerin performansları Ereğli, BİM, Turkcell, Tüpraş, Garanti, yani nereden bakarsak %30'a yakın bir ağırlığa sahipler. Şu an için Ereğli, BİM ve Turkcell negatif tarafta, Tüpraş, Garanti pozitif tarafta. Yine söyleyeceğimizi tekrarlamakta fayda var. Bankacılık endeksi özellikle yukarı yönlü performans sergilediği için çok önemli bir eşik bölgesini açtığı için bu hafta bankacılık bir tık daha ön plana çıkabilir mi? Bu hususu da dikkate alıyor olacağız. Herkese başarılı bir trade haftası diliyoruz. Haftaya yine aynı saatte görüşmek dileğiyle.